Merhaba, birlikte Hello Neighbor'da tabancayı almaya çalışıyorum. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm müydü hakikaten? Evet, üçüncü bölümdeyiz şu anda. Şimdi devam. En son arkadaşlar en üst tepedeydik.
Bitti mi?
Bunu da hemen yapacağız.
Lan. Geldim lan kuracak.
Ben ikinci bölümde direkt yapmıştım da hiç beklememiştim. <clears throat> Çok bir şey yapamamıştım ama şu İngiliz anahtarını aldım ama. Şurayı açtım. Burası lazım olur diye. Gel lan, gel lan, gel de gel. Oyun donuyor, oyun donuyor, oyun donuyor. Haydi bismillah. Evet. Hocam burada zaten bir şey yok. Burada lan ya. Şimdi arkadaşlar, bu İngiliz anahtarı zaten lazım olmayacak. <clears throat> İyi. Ben hadi çalış. Ya hocam. He. Arkadaşlar ben şunu bir koyayım ya. Dur. O zaman iterek yapacağım.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Neyse arkadaşlar şunu bir atayım ben.
Senin gitti.
Evet.
Zeynep. Babaannen gelse olur mu diyor. Annenin karnı acıkmış. Gel istiyorsun. Hı?
Evet. <clears throat>
Hakan var aslında. Bana ihtiyacı yok da eşek Hakan'ın.
He? Hakan burada kızım.
Hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Aferin bak tamam dedi anne. Gel üşümüşsün gel.
Şimdi şunu şöyle atalım.
Değil mi Zeynep?
Attık. Oraya attık çünkü lazım olacak.
İzin verdin mi?
Tüm Bahar'cığım.
Tamam.
Tamam.
Ve yes.
Islak mendil var mı? Tamam.
Durdurduk. Çünkü lazım olacak.
Hadi çabuk Hakan da donuyor burada hadi.
Dur. Evet. Hello neighbor oğlum. Bu tabancayı aldıracaksın bana. Bak kardeşim. Benim istediğim var o tabancayla. Seni tak tak yapacağım. Sana vereceğim o tabancayı. Gidip aslında biz gidip direkt açabiliriz ama bizimkinin beyni olmadığı için. Evet, benim şunları yerine koymam lazım. Aa, bir dakika. Bir bak var. Oha. Aslında bakın. <coughs> Şoktayım şu anda sizin için.
Dur. Arkadaşlar şu bak böyle bir bug yapacağım. Ya hocam dur şu şuraya gideceğim. Olmadı ya. Bay bay. Demek istemiyorum. Demek istemiyorum. Gel duş babana koş. Sıkı kardeş ya. Tamam sen orada dur abi. Tamam mı? Durmak çok zor. Şıkça bal. Yok bu çok pis kokar. Ama benim ayakkabım çok pis kokmaz. Çünkü benim ayakkabım son model bir ayakkabı. Yani çok fazla kokar. Kokorcadan daha fazla kopar. Kopar. Böyle. Şimdi evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bay bay. Ben diğer bölümde yapacağım. Şuraya koyayım diğerinde. O zaman bu videoyu yavaşça bitirelim. Bay bay.